Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersine sizlere ben öğretmen Songül Aydın eşlik edeceğim. Günümüze dinç başlamak için hadi bir mini egzersizle başlayalım. Önce burnumuzdan nefes alıyoruz. Ağzımızdan verdik. Sonra kafamızı sağa, sola, sağa, sola çeviriyoruz. Ve ellerimizi uzatıp kapat, aç, kapat, aç yapıyoruz. Evet, şimdi etkinliğimize geçelim mi? Ne dersiniz? Bugün Türkçe dil ve sanat etkinliği sizinle yapacağız. Ulaşım araçları hakkında sohbet edelim. Ulaşım araçları nelerdir çocuklar? Evet, sesinizi duyar gibiyim. Kara taşıtı, hava taşıtı, deniz taşıtı olmak üzere üçe ayrılır. Kara, hava, deniz taşıtı olmak üzere üçe ayrılır. Karayolu taşıtları ise kendi içinde kara taşıtları ve demiryolu taşıtları olmak üzere ikiye ayrılır. Karayolu taşıtları çocuklar bisiklet, kamyon, otobüs, minibüs, el arabası, at arabası, motosiklet, otomobil, tırdır. Demiryolu taşıtları ise tren, metro, tramvay çocuklar. Şimdi deniz taşıtlarına geldi. Deniz altı, feribot, gemi, kano, kayık, sandal, tekne, vapur, yat, yelkenli deniz taşıtları olarak yer alır. Üçüncü olarak da hava taşıtlarımız var biliyorsunuz. Balon, helikopter, planör, uçak pilot, uzay aracı, zeplindir. Çocuklar, evet, bugün ulaşım araçlarını öğrendik. Üçe ayrıldığını öğrendik. Karayolu taşıtları, demiryolu taşıtları, deniz taşıtları, hava taşıtları. Evet çocuklar, şimdi size şunu soruyorum. Şoför kime denir çocuklar? Şoför, kamyon, tır, otobüs, araba ve benzeri taşıtları kullanan kişilere şoför denir çocuklar. Tren, metro gibi taşıtları kullanan kişilere ise makinist denir. Hava taşıtlarını kullanan kişilere ise pilot denir çocuklar. Tramvay gibi taşıtları kullanan kişilere ise makinist denir çocuklar. Evet.
Hadi sanat etkinliğimize hep beraber geçelim. Sanat etkinliğinde çocuklar kağıt katlamadan gemi yapabilirsiniz ya da artık materyallerden araba yapabilirsiniz. Ben size kağıt katlamadan gemi yapmayı tercih ettim. Bu gördüğünüz A4 kağıdını şöyle ikiye katlıyorum. Bakın. İkiye katladım. Kat yerlerinden belirginleştiriyorum. Ve tekrar açıyorum çocuklar. Açtıktan sonra tekrar ikiye katlıyorum çocuklar. İkiye katladık. Kat yerlerini belirginleştirelim ki gemimiz dik dursun. Kat yerlerini belirginleştirmediğimiz zaman gemimiz yatık durabilir ve dimdik ayakta durmaz. Bakın 3-4 kere kat yerlerinin üzerinden geçmemiz gerekiyor. Şimdi bunu hep beraber kenar kısımlarından iki taraftan üçgen olarak katlıyoruz çocuklar. Bakın bir ev oluşturacağız. Evet, kat yerlerinden katladım. Size de göstereyim. Bu şekli elde ediyoruz. Sonra ise şu kalan fazla yerleri var ya, bunları yukarı doğru katlıyoruz. Evet, her iki taraftan çocuklar. İyice kat yerlerimizi belirginleştirelim. Bakın şu fazla kalan üçgen kısımları da kendi içinde katlayalım. Evet. Bakın bir şapka elde ettik değil mi? Sonra geri kalan üçgen kısmı katlıyoruz. Şimdi asıl önemli olan yere geldik. Bu üçgeni kare haline getireceğiz. Bakın. Ortadan açıyoruz. Evet, bakın kare haline geldi. Ve iyice belirginleştirelim yerlerini. Evet. Şimdi üç karemizi tekrar üçgen olarak katlayalım. Evet. İyice keskinleştirdik. Şimdi Evet çocuklar, gemimizin kenar üçgenlerini şu şekilde açıyoruz. Evet. Açtıktan sonra gemimizi bu şekilde size gösteriyorum. Ben gemimi yaptım. Siz de kağıt katlamadan gemi yapabilirsiniz ya da artık materyallerden araba yapabilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar, etkinliğimizi bitirmeden önce size bir bilmece sormak istiyorum. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Sizce bu nedir? Evet, siz bilmecemizin cevabını araştırın, bulun ve cevaplarını bir dahaki videomuz yayınlandığında hep beraber cevaplayalım. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir dahaki videosu yayınlanıncaya kadar görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, evde kalın çocuklar. Sizi çok seviyoruz.